Hepinize merhaba arkadaşlar, yine harika bir P E S videosu birlikteyim. Arkadaşlar bugün size yüz iki olan Davies'i nasıl çıkaracağını göstereceğim arkadaşlar. Hızlıca göstereyim. Şuradan hemen arkadaşlar şu aratan yerler bulma yerine basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan geliyorsunuz, Davies'e basıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Ondan sonra Tadic'e basıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Davies'e tekrar basıp geri geliyorsunuz. Ondan sonra bir iki saniye bekleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir iki saniye bekleyelim. Şey olması için. Ondan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Gelip buradan Tadic'e tekrar basıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Ondan sonra buradan Tadic'e tekrar basıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Ondan sonra buradan gelip Onana'ya basıyorsunuz. Şöyle bakıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Şöyle bakıyorsun işte. Bakıyormuş gibi yapıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Şöyle bakıyorsunuz. Şöyle. O sonra buradan iniyorsunuz aşağı arkadaşlar. En sondan hücum kaleci var. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra geri geliyorsunuz. Ondan sonra bir iki saniye bekleyip tekrar geri geliyorsunuz. Ondan sonra anlaş diyorsunuz. Ondan sonra basıyorsunuz. Az bekliyorsunuz. Basıyorsunuz. Ve arkadaşlar Iconic Moment Davies çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde yüz gerçek bir taktikleri. Her ne yaparsanız yapın çıkıyor arkadaşlar. Eğer biraz hızlı anlattım. Siz de oynatma hızından Davies'i düşürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kırmızı yüz iki oluyor Bayern Münih takımını seçince ve harika bir sol bek. Gördüğünüz gibi Davies çıktı yani. Bu kadar da basit. yüz MyClub'a Davies'i çıkarabiliyorsunuz. doksan bir. yüz iki oluyor arkadaşlar. Çok manyak bir kart. Eğer siz e, böyle videolar sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelecek arkadaşlar. Bununla ilgili de bir hilem var. Box Draw'la ilgili. Onu da atacağım arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.